Merhaba çocuklar. Şimdi ellerinize meyve ya da sebze yazan kağıtlardan vereceğim. Kağıdı açıp okuyacaksınız ama yanınızdakine göstermeyeceksiniz. Kağıdınızdaki meyve ya da sebzeyi okuduktan sonra vücudunuzla o meyve ya da sebzenin şeklini yapmaya çalışacaksınız. Aynı zamanda duygularını da yapabilirsiniz. Güzel bir duygu mu veriyor size? Kötü mü? Pis mi kokuyor? İyi mi kokuyor? Nasıl biz bir görelim? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet. Sonra da yanınıza geleceğim ve hangi meyve ya da sebze olduğunuzu arkadaşlarınıza söyleyeceksiniz. Ama ben yanınıza gelip omzunuza dokunmadan kimseye söylemiyoruz. Tamam mı? Evet. Bu senin. Açma şimdi. Bu senin. Bu senin. Bu senin. Evet. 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 Açabilirsiniz. Düşünün bakalım. Düşünün bakalım. Cebinize koyabilirsiniz. İsteyen bana da verebilir. Evet. Hazır mısınız? Hadi bakalım.
Evet.
Allah, burası meyve bahçesi olmuş. Süper. Şimdi omzunuza dokunduktan sonra hangi meyve ya da sebze olduğunuzu arkadaşlarınıza açıklayabilirsiniz artık. Evet. Sen nesin?
Kiraz.
Sen nesin?
Yerli muz.
Yerli muz. Sen nesin böyle yerde küçücük?
Yeşil erik.
Sen nesin?
Şeftali.
Aa, yaprakları da var. Sen nesin?
Nar.
Nar.
Hepsine aynı geliyor.
Sen ne oldun?
Havuç.
Havuç. Sen?
Beyaz lahana.
Beyaz lahana. Evet. Sen ne oldun?
Portakal.
Portakal. Evet. Kalkabilirsiniz.
Yok.
Şimdi biliyorsunuz dört mevsimimiz var. Ben mevsimleri yere yapıştıracağım. Sizi de şöyle biraz kenara alacağım. Bazı bilmeceler soracağım. Acaba hanginizin özelliklerini söylüyorum? Hanginizin özelliklerini söylersen o mevsiminin yanına gelecek ve ben ona bir soru soracağım. Anlaştık mı?
Evet. Anlaştık.
Evet, sizi ben birazcık kenara alayım şimdi. Mevsimlerimizi yapıştıralım.
Ay.
İsterseniz vücut şeklinizi yapabilirsiniz gene.
Ah, gel.
Yazı buraya koydum. Yaz. Hemen burada kış olsun. Sonbahar ve ilkbahar. Hadi bakalım bilmeceler geliyor. Kışın yetişirim. Ağaçta olurum. Turuncu kabuğum var. Baldan tatlı tadım var. Nesin sen?
Portakal.
Ne zaman yetişirsin?
Kışın.
İlkbaharda yetişirim. Türkiye'de de yetişirim. Sapsarı kabuğum var. Maymunlar hep bana bakar. Nesin sen?
Muz. Ay yerli muz.
Ne zaman yetişirsin?
İlkbahar.
Süper. Sonbaharda yetişirim. Kocaman bir karnım var. Yapraklarım üst üste. Çok da faydalıyım. Nesin sen?
Ee, beyaz lahana.
Hangi mevsimde yetişirsin?
Sonbahar.
Süper. Yazın yetişirim. Bir ağaçta büyürüm. Kabuğum tüylüdür. Çok da tatlıyım. Nesin sen?
Şeftali.
Şeftali. Ne zaman yetişirsin?
Yazın.
Sonbaharda yetişirim. Yer altında olurum. Verin beni tavşana, yesin beni doya doya. Nesin sen?
Havuç.
Havuç. Ne zaman yetişirsin?
Sonbahar.
Bu tarafa dönelim. Kışın yetişirim. Kırmızı kabuğum var. Bir de güzel bilmecem var. Alın beni bir tane, olayım sana bin tane. Evet. Nesin sen?
Nar.
Ne zaman yetişirsin?
Kış.
İlkbaharda yetişirim. Yemyeşilim, miniciğim, azıcık da ekşiyim. Nesin sen?
Yeşil erik.
Ne zaman yetişirsin?
İlkbahar.
Yaz mevsiminde yetişirim. Sapım yeşil, meyvem kırmızı. Çocuklar benden küpe yapar. Nesin sen?
Kiraz.
Ne zaman yetişirsin?
Yazın.
Aferin size.